Bulgaristan'ın başkenti Sofya'daki bir antika pazarını gezen gençler tezgahta sergilenen madeni 1 liranın fiyatını duyunca neye uğradıklarını şaşırdı. Çünkü pazarcı kendilerinden bir Türk lirası için 2 euro talep etti. Bu gördüğünüz bizim bir Türk lirası. Şimdi buradaki kuru tekrardan adama soracağız. Excuse mi How much euro? 2 euro. 2 euro. Arkadaşlar 1 TL 80 e, TL aslında. Kaan Akdağlı arkadaşı Hikmet Uzunla birlikte Sofya'daki bir antika pazarında gezerken gözüne tezgahta duran 1 TL takıldı. Fiyatını sorduğunda ise kulaklarına inanamadı. Yaz boyunca Bulgaristan'dan alışveriş için Türkiye'ye yakın edenlerin haberleri yapıldı. Bulgar levası değerlendiği için hemen her şeylerini Türkiye'den karşılıyorlardı. <laughs> Edirne'yi su yolu yapan Bulgarlar temizlik, ev eşyası, giyim malzemelerinin neredeyse hepsini Türkiye'den alıyordu. Hatta doktorlarının yazdığı reçeteleri bile Türkiye'den tedarik ettiler. İlaç almaya geldik. Türkiye'de ucuz Aslında yazdan kışa değişen bir şey yok. Bulgar levası hala Türk lirasından daha değerli ama Bulgaristan'daki bir antika pazarında tam tersi bir manzara vardı. Antika eşya satan bir yere geldik. Şunu sorduk. Bu gördüğünüz bizim bir Türk lirası. Şimdi buradaki kuru tekrardan adama soracağız. Excuse me. How much is this? How much euro? 2 euro. euro. Arkadaşlar <laughs> 1 TL 80 e, TL aslında. <laughs> Biz Hayır. Evet. Bırakıyorum şimdi. Bir Türk lirasının 2 euroya yani yaklaşık 80 liraya satıldığını öğrenince hayrete düşen genç. O anları cep telefonuyla kaydederek sosyal medya hesabından paylaştığı video kısa sürede viral oldu. Bir TL'nin fiyatını sorunca 2 euro dedi ve evet, biz de bunu arkadaşımla kaydı alıp arkadaşımın TikTok hesabına attık. Bu videoya bu kadar rağbet göstereceğinizi bilmiyorduk. Kaan Aktağlı videoyu izleyenlere gülümseten bir de uyarıda bulundu. Lütfen adama gidip bir TL satmaya çalışmayın. adamlar ne yaptığını farkında. Büyük ihtimal bir daha gittiğim zaman adamla hiç o şeyler yaşamayacağım.